Nasıl eğitimler almıştın İlknur? Onu konuşmadık.
Makarna kurslarına gittim. Pastacılık kursuna gittim. Aşçılık kursuna gittim.
Şöyle bize değişik bir makarna soslu bir şeyler yapsaydın ya.
Makarna yapsaydım değil mi? Keşke böyle salçalı makarna yapsaydım.
<laughs> Salçalı makarna.
Ya niye ta İtalya'ya kadar gittin ki?
Ya ne takıldın sen minestrone çorbası? Sanki içinde İtalya'da acayip ucub bir şeyler var.
Ama keşke Evet.
Bildiğin pırasa, sebze, patatesi, soğanı.
Evet, kış sebzeleri olan bir çorbaydı.
Yani ben anlamıyorum. Sizin gidip yediğiniz,
Hah, tatlı geldi.
Sebzeli makarna pişir bitsin.
Saray güzeli.
Gerçek.
sizin gidip yediğiniz
Minestrone çorbası.
Hayır, aşçılık şeyiniz var ya.
bütün yani mutfaklar sadece Türk mutfağı. Başka bir şey yemiyor musunuz?
Ay, hiç alakası yok, onunla alakalı değil.
Ay Zeynep'in...
Keşke
Bir şey soracağım. Bunda komposto ikram edilir mi?
komposto.
Hayır, edilmez.
Hayır, kesinlikle.
Olmaz.
Edilmez.
Teşekkürler. İçtik. Onu da yaptılar.
Bu bizim Urfa'da yaptığımız peynirli helva vardı. Onunla, onun üzerindeki helva değil.
Hayır, incir.
İncir mi?
Şöyle sunumla ilgili bir
İ- İlginç geldi bana yani.
Nesi ilginç geldi?
sıkıntım yok.
Neyse yorum yapmayacağım.
Çekiyor musun?
Ö- özel bir şey. Yemek yiyoruz.
İncirin hepsini koydum.
<laughs> Yemek yiyoruz.
Hayır, hayır, incirin hepsini kullandım. Ağzıma geldi. Normalde bunun üstüne incir koymam lazımdı.
Hani haş nasıl yaptınız? Simsar şeyini bilemeyeceğim için.
İncirleri haşladı.
Biraz bir tarif edebilir misin? Nasıl bir şey yaptınız?
Ben o sırada gelmiş.
İnciri haşladım. Onun kendi muhallebisi var.
Hı.
Muhallebisini yaptım. İncirini haşladım.
Muhallebi hazır mı? Hazır muhallebi yoksa kendiniz
Yine tam bir fiyasko.
Ben çorbanın tavuk suyunu bile göreceksiniz. Kendim
Bir
Kendiniz yaptınız.
haşladım.
dakika, ne fiyasko ya?
Ya saray güzeli dedi.
Yine fiyasko.
O kadar güzel şeyler var ki ya da arama
Güzel değil mi? Arama motoru. Bir açar mıyız? Bir saray güzeli bakalım.
Araba motorundan değil. Sen buna yorum yaptın lütfen.
ama e, yani bildiğimiz e, muhal muhallebi ve üzerine tamam üzerindeki çok güzel bir sos yapmışsınız incirli falan okey de
Araba motorundakiler değil. Senin şu anda önünde bu var. Araba motorundaki saray güzellerini söylemiyorum. Ben şu anda bunu yaptım, buna yorum istiyorum. Araba motorundakileri istemiyorum sizden.
anladım. Siz kendi, bir de kendi, şunu eleştireceğim.
Anlatabildim mi?
Kendinizi niye süslememişsiniz? Bizim hepimizde kayısı var.
Üstüne kayısı iki kuru kayısı koymadı o şey olsun.
Tamam koymuş okey de kendine niye özen göstermiyorsunuz? Siz de bir bayansınız. Bence kendinize dönem verin yani.
Tamam, ben bu ev kendime koymadım. Siz de yorumu yapar mısınız?
Bu nerenin tarifi?
Bu biz şeflerin tarifi.
Gene siz şefler.
Hep şef, hep
Biz
Aa,
şef ya.
zavallı yemek yiyen insanlar
Bence
lütfen.
anlamıyoruz hanımefendi.
ve
İlknur Hanım, kim bu şefler?
İlknur Hanım gerçekten yani üstü dolu.
Önünüzdekinin tadına bakın.
Siz kim kimsiniz?
Tamam okey tadı
Kaç kişi?
Evet.
güzeldir eyvallah diyorum ama verdiğiniz
Kim bu şefler?
Nesiniz ya? Nasıl bir oluşumu?
isme uy- uygun olmuyor.
Biz şefler. Kim o şefler?
Ben de yanlış yaparsam verdiğim isme uygun.
<laughs> Kim o şefler?
Sen de bana aynı yorumu yap.
Söyle, tanıdığımız şefler var mı arasında?
Evet, kim o şefler İlknur Hanım? Kim onlar?
Aralarında.
Benim beraber çalıştığım
Hayır.
Senin beraber, onun be, espri yapıyorum tabii.
şeflerim.
Beraber çalıştığı şeflerle herhalde. O sizin kendi e, şeyiniz mi, reçeteniz mi?
Evet, kendim mesela şefler aramızda birleşir, menü yaparız.
Neden Saray Güzeli dediniz ismine? Siz şefler.
Yani böyle bir şey düşündük, aramızda böyle bir isim koyduk.
Anladım.
Tatlısına sözüm yok. Beğendim ama dediğim gibi uçu, ucu açık yani her şey gelebilir.
Ha, beğendim. Ucu açık.
Yani yine dedim ya, kaçak oynuyorsunuz.
Tamam, ucu açık olabilir.
O yüzden kabul
Kapatacağız burada.
Araba motorundakiler bak ama ben sırf bunu
etmiyorum açıkçası.
Zaten bambaşka bir şey çıktı orada.
yaptım.
Benim bildiğim de farklı yöntemler. Mesela rulo katla yapılıyor. Üzerine Hindistan cevizi oluyor.
Tamam, ben bunu yaptım. Ben buna yorum istiyorum.
Evet.
Peki rulo kat demeyelim.
Araba motorundakilerden bahsetmiyorum.
Marka. Peki Elif sen nasıl buldun?
Ben beğendim. Güzel.
Mikail de beğendi. E, Hasret?
Beğendim ama kabul görmüyorum.
ya fena değil, yenilecek şeydi. Biraz muhallebisi az hafif böyle akışkan olabilirdi. Yani Nasıl anlatayım?
Bana da üstünün incir azıcık katı geldi sanki.
İşte katı ama muhallebisi de çok katı.
Evet, muhallebi çok az. Ama tabii sizin reçete, siz şefler yaptığınız için böyle mi olur
Şef.
Evet, böyle mi olur
kıvamı bilemiyoruz.
Yani
bilemiyoruz.
Yoksa daha mı sulu olmalıydı muhallebisi?
birazcık daha böyle e, sulu olsa daha rahat olacaktı gerçekten.
Sanki bana da öyle geldi biraz.
Çünkü
Ama tadı güzel. Peki. Ee, Hüseyin.
Kupta olmasını hiç beğenmedim. Ee, sunum olarak
Muhallebi olduğu için hani dilim
Niye olur bunda ya?
ya olabilir.
yapsaydım diyecektiniz ki bu muhallebi diyecektiniz, niçin kupu?
Ee, üst, üst tarafındaki biraz daha sıvısal olması gerekiyordu.
Sıvısal.
Ee, evet.
Sıvısal.
Ee, sıvısal.
Öyle bir kelime yok Türkçemizde.
Sıvısal.
Bilmiyorum. Ee, yani daha sıvı da e, daha böyle olması gerekiyordu.
Gurmesin ya. Gurmesin ya.
Katı geldi diye.
Katı, evet. Yani alttakine yapışmış, hatta bakın ayrılmıyor.
Sıvısal.
Bu da bu da aynı şekilde.
Tadı nasıl?
Tadı güzel. Üstündeki kremasını yedim.
Peki.
Çıtır çıtırdı.
Evet, artık zaman, puanlama zamanı. Buyursunlar, haftanın ilk açık oylaması için hazırız.
Hakkaniyetli olursa sekizden aşağı vermemeleri gerekiyor. Ama hakkaniyetli davranmayacaklar. Çünkü niçin? Bir tanesi gurmeyim diyor. Hiçbir şey yememiş. Ne sorsan, önüne ne koysan ben yemedim, ilk defa yiyorum. Gurme nedir? Bütün dünyanın, bütün ülkenin her şeyinin tadını bilir. Bir kaşık alana kadar eksiğini bilir. Önüne ne koysan ben bunu ilk defa yiyorum. Ben gurmeyim diyor. Öbürü diyor yok altı aylık bebeğe, yok yaşlı neneye. Ya İtalya'nın en meşhur çorbasını önlerine yaptım. Saatlerce uğraşmışım. Beğenmiyorlar. O yüzden diyorum hakkaniyetli davranmayacakları için çok düşük puan verecekler. Çünkü bir de karşılarında ben şef çalışıyorum. sekizden aşağı puan verirlerse olay çıkarım. Çünkü ben hak etmiyorum. Eti gördünüz, üzerine yaptığım sosu, hepsini gördünüz. Verdiğim emeği, lezzeti.
Haftanın ilk açık oylaması için hazırız. Arkadaşlarım anlattılar. Ben de tekrarlayayım. Masası da tamdı. Menüsü de eksiksiz geldi. Dolayısıyla üç ila on arasında bir puanlama yapacaksınız. Herhangi bir tarafında eksik olursa menünün veya masa eksik olursa, kurulamamışsa iki bir verme hakkınız var. Bugün öyle bir durum yok. İnşallah bütün haftada olmaz diyerek buyursunlar. Açınız tahtalarınızı, kalemlerinizi, yazmaya başlayın. Düşünün bir yandan. Ben de bir yandan menüyü hatırlatayım. İlk olarak minestrone çorbasıyla başladı İlknur'un menüsü. Ara yemek olarak arancini geldi. Ana yemeği kervan usulü bonfileydi. Yanında kestane mantar vardı.
Bir de kervan.
Bir de iç pilav vardı. Salatası ise şefil salatasıydı. Tatlısı da saray güzeli tatlısıydı.
Evet.
Şimdi bu noktada hepinize tekrar bir düşünme şansı veriyoruz. Ee, belki emin değilsinizdir, tereddütleri olan vardır. Ben hatırlattım menüyü. Değiştirmek isteyen varsa şu an değiştirebilir. Sonradan pişman olmayın. Siz de pişmanlık yaşamayın, yaşatmayın.
Ben düzelt.
Sen değiştireceksin tabii. Başka varsa aranızda düzeltmek isteyen, değiştirmek isteyen değiştirebilir. Tamam mıyız? Emin miyiz puanımızdan?
Evet.
Sonra işte pazartesi ilk gün heyecanıma geldiler falan çok duyuyoruz da. Yok galiba. Peki. O zaman başlatacağım açık oylamayı Hüseyin'in puanıyla. Ama ilk olarak tabii ki yarışmacıma da bir sorayım. Kaç puan istiyorsun yemeklerine?
Yemeklerimi sekizin altında hak etmiyorum Zuhal Hanım.
sekizin altını hak etmiyorum.
Eksiğim yok ve aslında çok özenerek yaptım. Yani hiçbir şeyi beğenmediler. Zaten beğenmemek için de oturdular, ben de biliyorum. Şimdi ben dünyanın en olağanüstü yemeğini de buraya yapsam yine beğenmeyeceklerdi.
Niye öyle düşündün?
Çünkü bonfileye damarlı ve sert diyen yorumcularım var. İtalya'nın en meşhur çorbasına altı aylık bebeğin önüne ezerim koyarım diyen yarışmacılarım var. Gurmeyim diyen yarışmacım hiçbir şey yememiş, hiçbir şey ilk defa yiyorum diyor. Hepsine bir yorum yapıyor.
Yani yorum yapmak için yorum yapıldı sadece bugün.
Peki bakalım puanlar nasıl olacak? Peki Hüseyin aç ve söyle yüksek sesle lütfen puanını.
Evet, e, benim e, İlknur Hanım'a puanım.
Neye verdin dört?
Ve nasıl bir dört? Hii, nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Bir puan da.
Vicdanına elini koydun mu? O dördü bana verirken.
Sen değiştirdin mi, dördü mü düzelttin?
E, dördün şurasında bir şey vardı, o düzgün olması açısından onu sildim.
<laughs> Nasıl yani?
Bu nasıl bir dört? İlk defa bunu kapat.
<laughs> Nasıl yani?
Puanın anlamsızlığına mı kızayım? Bu dört ne demek ya?
Dört ne ya?
Eksik menülere dört vermiyor.
Eksiğim yoktu. Her şeyim çok güzeldi.
Hii, bir puan vermişsin.
Sizlere o kadar özenli bir puan mı?
Az.
Keşke ben şuraya bir makarna yapsaymışım.
Ama ş-
Evet.
Bir mercimek haşlasaymışım, koysaymışım önünüze. Ortaya bir çoban ezme salata yapsaymışım. Bir puan, bir dakika.
bakın her taba
Senin bana verdiğin puan bir puan. Üç puan zaten vermen gereken.
Evet. Biz veriyoruz.
Bir puan o kadar,
Çorbayı beğendi.
Çorbayı beğendi.
Ben de.
Evet.
Kestaneyi, mantarı beğendi.
Ben de.
Beğendim dedin ya.
beğenmedim. Beğendim demedim kesinlikle.
Ay ne yaptın? Dört ne? Yazık günahtır ya.
bir puan verdi ya.
Çorbayı.
Yani resmen bir puan verdi bana.
Hayır.
Evet.
Açıklamamı yapabilir miyim neden dört verdiğimi?
Tamam, senin vicdanın rahatsa ben bir şey demiyorum ama ben bir puanı hak etmiyorum.
Eğer müsaade.
Asla.
Şöyle söyleyeyim.
Dört değil,
Evet.
Asla.
bana verdiğin puan bir puan senin.
Çok haksız bir puan.
Evet.
Ha,
O ette ben göreceksin. Etin üzerine yaptığım sos bile ben saatlerce uğraştım ya.
Ya eksik yemeğe çıkanlara beş veriyorlar.
ya doğrudur.
Hakikaten ya.
Doğrudur Zuhal Hanım ama ben sonuçta şu anda e, şöyle bir şey.
Bu yanlış ama.
Zaten her tabağınızı aldığınızda, aldığınızda diğer arkadaşlar söyledi mi söylemedi. Teşekkür ederim İlknur Hanım diyerekten sizden hep şey yaptım.
E şimdi e, herhalde öyle diyeceksiniz.
Ya onun
Bir,
Ne şimdi bu
şimdi ne alakası?
onun haricinde
yani? Bu
Nasıl yani?
Teşekkür ettiniz,
hayır.
puanın eskizi bu mu?
Ama e, ama
puan ne? Bana bir
Ay
şöyle bir şey var.
puan verdi.
böyle bir puan yok ya Allah aşkına.
Çok em, çok
Dört nedir ya?
Evet.
eme, emek verilerek yapılan yemekler oldu.
Anne emeğin de karşılığı bu mu?
Ya birinciliği oynuyor Zuhal Hanım.
Ama lezzet ya da
Ama
Birinciliği oynuyor.
sunum, lezzetler, sunumlar, tat
böyle kimse olamıyor ki birinci. Daha bunu hala anlayamadınız.
Ben söyledim ki oynuyor işte.
alamadığımız için özür dilerim.
Birinciliği oynuyor.
Oynamıyorum, kesinlikle oynamıyorum.
Sen şu anda bana bir puan vererek birinciliği oynuyorsun.
Oynuyorsun.
Hangi
Birinciliğe ciddi söylüyorum.
Kabul etmiyorum.
yemeğe verdin bir puanı?
Evet, hangi mi?
Evet, neye verdin bir puan?
Emeğine verdim, yemeklere,
Ha yemeğe,
Nasıl yemeği yok.
yemeklere vermedim.
yemeklere hiçbir puan
Yemeklerimin hiçbir şey yok mu?
Yok artık.
etmez miydi? Ya aşk olsun.
Özür dilerim. Çok özür diliyorum.
Yemeklerimin hiçbirine puan yok mu? O kadar ben var ya.
Emeğinize bakın
Yazıklar olsun
Özür
çok
diyorum.
diliyorsun biliyor.
uğraştınız. Ee,
Senin vicdanın rahatsa ben bir şey demiyorum ama vicdanın rahat değil senin.
Evet.
özür dilerim. Yapacak bir şey yok.
Senin vicdanın rahat değil.
Rahat, vicdanım
Dört nasıl verilebilir böyle bir
Nasıl rahat ya?
rahat.
menü yemeklere ya?
Bana bir puan verdin.
Yani.
Evet.
Sen
Yani hiçbir yemeği olmamıştı.
Göreceğiz.
Hayır Hüseyin.
Kestaneyi bir saniye neleri beğendi?
Göreceğiz diğer arkadaşlarımızda.
Neleri beğendi bana hatırlatın. Senin yorumlarını izleyeceğim.
Çorbayı beğendi.
Bana çıkışta Hüseyin'in yorumlarını izletin.
Çorbayı.
Eğer birden fazla yemek beğendim ve vermediysen puanını seni diskalifiye ederim.
Tamam.
Ha hiçbirimiz anlamıyoruz yemekten. Gurmesin ya, bravo. Ay ay.
bir et, tavuk sote de yapabilirdim ben.
Evet.
Yazıklar olsun diyorum. Vicdanına seni adaletine bırakıyorum.
Peki efendim.
Bir puan ver. Ben, benim masam bir puanı hak etmedi. O çorbada bile beğenmediğiniz, bin tane laf söylediğiniz çorbada bile ben saatlerce uğraştım. Ben mercimeği haşlayıp çekip biraz önünüze koyabilirdim.
Evet bakalım Hasret'ten kaç puan geliyor.
Evet Hasret, aç ve söyle yüksek sesle lütfen puanını.
Benim puanım altı İlknur Hanım'a. Niye?
Yani hiçbir şey beğenmeyen burada Hasret aslında.
Niye?
Evet, hiçbir şey
Çünkü
Hiç beğenmedi bak,
beğenmeden altı verdi.
ben gerçekten ben çorbayı
hiçbir şeyini doğru düz onu beğenmedi, aç kaldık dedi bilmem ne.
Evet, hiçbir şey beğenmedi altı verdi.
beğenmedim.
Vallahi bravo.
Ee, ben ha, tamam kapatayım puan şeyi.
Kapatabilirsin.
Ve sen çoğunu beğendin.
Nelere verdin üç puanı?
Ben çorbayı beğenmedim ya zaten beğenmedim.
Neye verdin puanlarını?
Eti güzeldi. Hani ana yemeğine iki puan verdim. Emeğine de bir puan verdim.
Bravo, ana yemek doğru.
Yani beğenmedim hani.
Doğru yapmış.
Elini vicdana koymuş vermiş, puanın altı vermiş. Her şeye beğenip bir puan vermiş. Üç puanı saymıyorum. Zaten üç puan vermek zorunda oldu puan. Bir puan vermiş. Ya ben o ana yemeğim bile var ya. Ana yemeğim bile kendi başına en aşağı üç puan hak ediyor ya.
Peki devam ediyoruz. Şimdi puan gösterme sırası Elif'te. Evet Elif, görelim bakalım sen kaç vermişsin ve duyalım tabii yüksek ses.
Ben beş verdim.
Beş.
Siz niçin beş verdiniz?
Ben e,
iki puan. Yani üç puanı saymıyorum zaten. iki puan vermişsiniz.
iki puan verdim. Sadece ben
Benim masam iki puan hak ediyor mu?
Beş de değil. Beş de değil.
ben tatlıyı beğendim sadece.
Her tatlıyı beğendiniz. Bir saat eti kesmek için
Ama
Göreceğim, hepinizin menülerini göreceğim.
uğraştınız.
Bana eleştiren Elif, bana eleştiren Elif Hanım o da
Beş de değil diyorsun. Oraya evet nı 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 diyorsun. Sen de beş vermiş.
Bonfile damarlı, benim inanın ki beni üstü, benim izleyen bütün usta ve şef hepsi size gülecek.
beş veriyor.
Hangi konuda gülecek? Bonfileye damarlı ve sert dediniz.
Ama gerçekten soğuduğu için mi bilmiyorum ama sertti.
Bonfileye ya.
Gerçekten sertti bonfileniz.
Ya bonfile, bonfile sert demek ki bir lüksünüz yok.
Belki soğuduğu için olabilir. Zor kestim.
Aynen.
Bonfile kendi çiğ önüne ay. Bak bonfile hiç işlemeden çiğ al çiğ. Şöyle yaptığında kesersin yani.
Ben zorlandım ama keserken.
Stik bıçağında özellikle.
Hayır,
Gerçekten zorlandım.
Stik bıçağında bile.
pişirme, pişirme tekniğinde bir sorun mu oldu diye orada söyledik.
Hayır. Dörder dakika mühürledim. Artı işaretine yaptım. Fırına koydum. Bir güzel sosunda pişirdim. Bir saat sosunu. Ben mushroom sos yapabilirdim. Misafirlerime değer verdiğim için.
Beş de değil. Beş de çok düşük. Son puan gelecek Mikail'den. Evet Mikail, sen de aç ve söyle lütfen puanını.
Evet. Puanım altı. Yalnız şöyle, ben artı bir de emeğiniz için verip puanımı değiştirerek yedi yapmak istiyorum.
peki e, İlknur Hanım bir şey
Bir, sa- bir saniye efendim.
Kendiniz.
Yedi mi vermeyi düşünüyordun?
Evet, yedi vermeyi düşünüyorum.
Niye vermedin?
Ya onu da söyleyemedim. Sıkı dedin ya son dakika. Yani puanınızı verin, değiştirin, değiştiremedim yani.
nasıl ya?
Niye değiştiremedin?
İzin verdi size Zuhal Hanım.
Anlamadım da.
Bir saniye, niye değiştiremedin?
Ya bozmak istemedim.
Neyi bozmak istemedin oğlum?
Ya konuşmaları bozmak istemedim ya.
Yahu ben
Ha?
Yani ne bileyim.
konuşmadım, sustum, bekledim.
Ben...
Size diyorum ki değiştirebilirsin.
Siliyorum puanımı. Tamam.
Ha dur bir saniye, siliyorsun.
Mikail Bey çok
Şu an siliyorum.
Evet, evet.
ama öyle bir şey yok ki.
Eline emeğine saygı olduğu için de eksi yedi veriyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ama geçerli değil.
Geç.
Geçersiz.
Ben size diyorum ki yazın. Menüyü sayıyorum. Ondan sonra değiştirmek isteyen var mı diye dört kere sordum.
Evet. Evet. Evet.
Tamam mıyız? Emin miyiz? Pişman olmayın. Bakın yok ilk gün heyecanımdı dersiniz diye ben söylediğim kelimeleri bir daha mı söyleyeyim yani iki saniye evvelki?
Tamam, kusura bakmayın.
Biz de kusura bakmayın tabii canım,
Özür dilerim. <laughs>
Kusura
İlknur,
kusura bakma artık ne
bakmayın, ben yarışmayı
Yok.
olacak ya, boş ver boş ver.
kaybettim kusura bakmalarınızla.
İlknur Hanım o yüzden bana kızmayın.
Yok öyle değil. Ben hakkınızı yemedim sizin
Yani. Beğenen kişi siz. Benim de
Bakın.
kesinlikle.
aynı puanı verdi.
Hakkınızı yemedim.
Ben beğenmediğim
Bak
Ben adaletli
halde.
Mikail.
puan verdiğimi de düşünüyorum.
Hepinize kolaylıklar diliyorum bu hafta.
Bak Mikail. Hasret Hanım
Ben
Yaktım
hiçbir şey
beğenmedim.
çıranızı.
bak. Hasret Hanım hiçbir şeyi beğenmedi.
Ben beğenmedim.
Altı verdi.
Vallahi en doğru
Sen hepsine
Ben
puanlamayı yapan Hasret.
evet.
beğenmediklerimi dile getirdim zaten size.
Sen hepsini beğendin.
Aranciniz olsun, salatanız
Yani
Geçmiş olsun,
Beğendim.
olsun, bitmiş
izleyin, yorumda
geçmiş olsun.
olsun da ben
göreceğiz.
Bir puanla daha geçen hafta bir puanla
vicdanım benim çok rahat. Hiç sıkıntı yok. Nasıl isterseniz.
Vicdanın rahat olmayacak.
kaybetti. Bir puanla.
Benim vicdanım rahat olanım.
Yarın kim geliyor? Hasret.
Yarın benim günüm.
Şimdiden kolay gelsin diyoruz. İyi akşamlar efendim.
Teşekkür ederim.